İlk bölümde değerli hocam İlknur Kepenekçi Bayram'la kadınlarda meme kanserinin en sık görülen kanserlerden biri olduğunu ve bunu engellemek için neler yapabileceğimizi konuştuk. Peki meme dokusunu boşaltmak bunlardan, bu yollardan biri midir?
Risk azaltıcı meme ameliyatları yani profilaktik mastektomiler yüksek risk grubu kadınlar için gerçekten meme kanseri riskini azaltmada etkili yöntemler. Ameliyata ait komplikasyon riski, estetik ve psikolojik sonuçları değerlendirilmeli. Bu ameliyat kararını almadan önce mutlaka kadınların kişisel sağlık geçmişleri değerlendirilmeli, risk durumları gözden geçirilmeli ve genetik danışmanlık verilmeli. Aslında ameliyat kararını almak çok kolay bir süreç değil.
Hem ruhen hem bedenen bu karara varmak oldukça güç. Ama e, anlıyorum ki genetik noktada bu riski taşıyanlar bu ameliyat için birer potansiyel aday. Peki kimler bu genetik testleri yaptırmalı?
Her kadının ya da her meme kanseri tanısı alan kadının genetik testi yaptırmasının aslında bir anlamı yok. Özel bir hasta grubunda biz bu testlerin yapılmasını öneriyoruz. Ailesinde meme kanseri olan kadınlar, özellikle genç yaşta meme kanseri, erkek meme kanseri, meme kanserinin yumurtalık kanseriyle ya da diğer bölgelere ait kanserlerle birlikte bulunması bu genetik testlerin yapılmasını aklımıza getiriyor. Yine genç yaşta meme kanserine yakalanan kadınlarda ve bazı özel tümör tiplerinde ki bu tümör tiplerini hücresel özelliklere bakarak anlıyoruz. Yine genetik testler bizim için anlamlı.
Bir şey daha sormak istiyorum. Erkekler konusu biraz dikkat çekici. Çünkü biz meme kanserini hep kadınların hastalığı olarak algıladık ve bildik. Hangi erkekler meme kanseri riski taşıyor? Meme büyümesi olan erkekler mi yoksa her sağlıklı erkekte her meme dokuda gelişebilir mi?
Erkeklerde meme büyümesine jinekomasti adını veriyoruz. İki tipte oluyor. Lipomatöz jinekomasti dediğimiz durum erkekler kilo aldığında yağ dokusunun artması. Glandüler jinekomasti dediğimiz durum gerçekten meme dokusunun büyümesi. Ama meme kanseri jinekomasti olsun ya da olmasın erkeklerde nadir de olsa karşılaşabildiğimiz bir durum.
Bu durumda erkeklerde meme dokusunu takip edip değişiklikler noktasında mutlaka hekime danışmalı diyebiliriz, değil mi?
Evet.
Peki meme kanserinde ağrı bir belirteç midir? Bize hep söylenen ağrı ve acı varsa kanserden korkma. Bu doğru bir yaklaşım mı?
Meme ağrısı kadınlarda çok sık gördüğümüz bir durum. Hemen hemen her kadın hayatında bir dönem meme ağrısı yaşıyor. Diğer taraftan meme ağrısı iyi huylu bir semptom. Meme ağrısı meme kanserinin tipik bir bulgusu değil ve iyi huylu bir yakınma olarak kabul ediyoruz. Diğer taraftan meme ağrısıyla başvuran hastalarımızın yüzde bir kadarında aşağı yukarı meme kanseri tanısı koyabiliyoruz. Bu hastalarda çok azında ağrı gerçekten meme kanserinin bir belirtisi, önemli bir kısmında ise yapılan incelemeler, tetkikler sırasında altta yatan meme kanserini bulmuş oluyoruz.
Peki meme başı çekilmesi, meme dokudaki sivilceler, oluşan sivilceler ve akıntılar meme kanseri için bir belirteç olabilir mi?
Evet, bunlar gerçekten meme kanserinin belirtisi olabilir. Meme başında egzamatöz kabuklanma, çatlama şeklindeki cilt değişiklikleri, meme başında ve memedeki çöküntüler, çekintiler, meme cildindeki değişiklikler gerçekten kanserin bir bulgusu olabilir ve bu bulguları gözlemleyen kadınların hızlıca doktorlarına başvurmalarını öneriyoruz.
Hı hı. Şimdi size bir şey sormak istiyorum. Bugünlerde sıkça konuşulan bir konu. Sütyen takmak meme kanserine neden olur mu?
Hayır, olmaz. Tam tersi, vücudunu sıkmayan ama destekleyici bir sütyen kullanmak hem fizyolojik hem de fonksiyonel açıdan kadınları rahatlatır ve faydalıdır.
Bizimle bu değerli bilgileri paylaştığınız için size çok çok teşekkür ediyoruz. Erken tanı hayat kurtarır. Meme dokunuzda gördüğümüz en ufak bir değişiklikte lütfen genel cerrahınıza danışmayı ertelemeyin.